Bu gözler yeryüzünün yüz kırk beş noktasında her gün sizin için nöbette.
Bulunduğumuz nokta hedef alındı.
İşte Mehmetçiğimiz de Afrin kent
sekiz yüz elli çalışanımızın eli sizin için uzanmakta hayata. Ve bu kulaklar yüz binlerce noktadan yedi yirmi dört gerçekleri dinletmekte dünyaya. Dünyanın en ünlü medya kanalları Türkiye ve dünyada olup biteni İhlas Haber Ajansı'ndan almakta. İnsanın olduğu her yerde, anı kaydettiğimiz her olayda
Askerler insanları sıkıyor.
Türk insanının gururu ve başarısı var aslında. Hain kalkışmayı ve sona erdiğini tüm dünyaya İhlas Haber Ajansı duyurdu. yirmi sekiz yıldır ülkemizin dünyadaki gözü, kulağı ve sesi olan İhlas Haber Ajansı şimdi sizlerle gücüne güç katıyor. Deneyimi, teknolojik altyapısı, yaygın haberci ağı ve dünyanın önemli başkentlerindeki stüdyolarıyla uluslararası saygın haber ajansları arasında yerini pekiştiren İhlas Haber Ajansı halka açılıyor. Çeyrek asırlık tecrübesiyle hızla büyüyen bu güce ortak olun. Talep toplama tarihi yirmi altı yirmi yedi Ekim. İhlas Haber Ajansı. Türkiye'nin gücü, Türkiye ile güçlü.